onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa on dokuz Wegener bu teorisini açıklayabilmek için farklı kıtalardan fosil örnekleri toplamış, yer şekilleri ve kayaç örneklerini incelemiş, geçmiş dönemlerin iklim özelliklerini araştırmıştır. Bu araştırmaları sonucunda özellikle Güney Amerika kıtası ile Afrika kıtası arasında fosil ve kayaç grupları bakımından büyük benzerliklerin olduğunu saptamıştır. İki kıta kıyılarının bir yapbozun parçaları gibi uyumlu girinti çıkıntılara sahip olması Wegener'in teorisini destekleyen ve teorisinin kabul görmesini sağlayan en büyük kanıtlardan biri olmuştur. Kıtaların kayma teorisi, kıtaların niçin ve nasıl hareket ettiklerini tam olarak açıklayamamıştır. Bu teori, ilerleyen dönemlerde yerini levha hareketlerini daha da detaylandıran ve açıklayan levha tektoniği teorisine bırakmıştır. Bu teoriye göre yaklaşık yüz elli milyon yıl önce Pangea kıtası, mantonun üst bölümünde oluşan konveksiyonel akıntılar sonucunda ikiye ayrılmıştır. Bunlar kuzeyde Laurasya, Lavrazya, güneyde Gondwana'dır, Gondwana. Bu iki büyük kara parçasının arasında da Tetis Denizi meydana gelmiştir. Sonrasında bu iki büyük kıta, daha küçük parçalara ayrılmıştır ve yeryüzünün günümüzdeki görüntüsü ortaya çıkmıştır. Günümüze kadar yer kabuğu üzerinde büyüklü küçüklü çok sayıda levha tespit edilmiştir. Harita bir nokta bir. Bunların başlıcaları Avrasya, Afrika, Pasifik, Hint ve Avustralya, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Filipinler, Arabistan, Nazca, Anadolu, Kokos ve Karayip levhalarıdır. Yer kabuğunu oluşturan levhalar arasındaki sınırlara levha sınırı denir. Levha sınırlarında hareketler birbirinden uzaklaşma, ayrılma, birbirine yaklaşma, çarpışma ve birbirine göre yanal hareket etme, sıyırma olmak üzere üç farklı şekildedir. Düşünelim, tartışalım. Yeryüzündeki başlıca levhaları gösteren haritayı inceleyiniz. Birbirinden ayrılan levhaların tekrar birleşme olasılığı var mıdır? Bu olasılığın gerçekleşmesi durumunda kara ve denizlerin konumunda ne gibi değişimler olabilir? Tartışınız. Cevap: yeryüzündeki levhaların hareketi sonucunda birbirinden ayrılan levhaların tekrar birleşme olasılığı vardır. Bu duruma levha sınırları denir. Levhaların birbirleriyle etkileşime girdiği bölgelere çeşitli şekillerde sınırlar oluşabilir. Fay hatları, sıkışma bölgeleri veya ayrılma bölgeleri gibi. Bu sınırlarda gerçekleşen tektonik olaylar, depremler, volkanik faaliyetler ve dağ oluşumlarına neden olabilir. Eğer levhalar birleşirse, sıkışma bölgeleri oluşarak dağ zincirleri veya sıra dağlar meydana gelebilir.
Deniz tabanında da sıkışma bölgeleri oluşabilir ve yeni adalar veya yarımadalar ortaya çıkabilirken, bazı bölgelerin deniz seviyesi yükselebilir. Bu durumlar, levha hareketlerinin uzun zaman dilimlerinde gerçekleşen süreçlerdir ve yavaş bir şekilde meydana gelir. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa on dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.